Buradan kalkıp oraya mı gittin? Gittin mi?
Sancar ne olur yapma.
Sonra atladın.
Sancar ne olursun.
Düşünce çok canın acıdı mı?
Bu saatte rüyanda mı gördün bizi? Ezan okunacak hayırdır?
Loki kahvenin etrafında dolanıp duruyordu. Gitmesini bekledim. Ne etseydim?
Tüküreceğim senin gırığına ha. İyi, bindi tepemize inmiyor. Bir de kalkıyor diyor ki ben istemedim abim zorla verdi diyor. Şimdi neydim ben sana?
Ay! Benim derdim ne senin derdin ne be? Bir sus!
Kızım hayırdır? Korkutma insanı kız.
O kadın kocamı bu gazakla gönderdi eve. Nispet yapıyor bana.
O ne kız?
Nare'nin Eliz'i. Aklınca mesaj yolluyor bana haspa. Kocam benim yatağımda, sen de al bunu yıka. Anca o işe yararsın dedi.
Hakikaten etti mi bunu kız? Şeytanın aklına gelmez vallahi.
O kadın şeytana pabucunu ters giydirir be. Sancar eve girmiyor.
Büyü demesin. Bu cavur kısmı satanik olur gari. Kan mı kız bu? Anam ben bunu yakan bir dur.
Ver bana. Ben yakacağım. Aç abi sobayı.
Gecenin köründe gazamı yakacağız. Yatın uyuyun ya. İyice kendinizi deli gibi yaptınız. Ben karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın.
İyi ki bir şey istedik senden ha.
Yak kız.
Elini de çekeceğim kocamdan. İzini de sileceğim. Bu da sana yemin olsun Nare cadısı.
Yazık.
Bir varmış bir yokmuş masalda, nihayetsiz aşklar, günahlar. Garip mahzun hırçınmış biraz, ufukta yanmış hayaller avucumda. Asıl olan aşk demişler yalan. Nereden baksan her yanı hicran. Gönlümde can veren umutlar, ıssız bir yolda kayboldum yok sonra. Bir rüyadan kalmış an aklımda, garip aydınlıkta sesin çeker beni sana. Garip mahzun hırçınmış biraz, ufukta yanmış hayaller avucumda. Paramparça yüreğim şu an, eskide kaldı o bal tadında.
Masal.